Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Evet, açılımı yapmadan önce lütfen kanala abone olup beğeni yapıp yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Bir de arkadaşlar e, bu beğen paylaş kısmının olduğu yerde H ile başlayan Hype kısmı var. Oradan da puanlama yapabilirsiniz. Evet, şimdi yoruma geçelim. Şimdi bu hafta sevgili kovalar, ilginç bir hafta arkadaşlar ee, ve bu ilginç haftada tabii neler var. Şimdi bu e, Başak yeni ayı olduğu için Başak yeni ayında e, sizi aslında çok, daha doğrusu etkileyen bir şey yok arkadaşlar. Ama e, şimdi buradaki bir e, açı var. Tabii bu İstanbul'da yaşamayanlar için bir terazi tabii şeyi var arkadaşlar. Yani e, eğer ki yaşıyorsanız bir terazi açısı olacak. Tabii bu yaşamayanlar için sıfır derecelik bir açı olacak. Bu da ne demek? Tabii böyle bir nötrlenme, bir ilişkilerinizde ya da para durumlarınızda artık yeni başlangıçların olabileceği bir dönem. Şimdi sevgili kovalar, hemen yoruma geçiyorum. Ee, burada bakın şöyle söyleyeyim, bir sincap sembolü çıkmış. Hani sanki böyle sincap bir şey yer ya arkadaşlar, böyle e, ellerinde böyle bir şey olur. Onun gibi çıkmış. Şimdi bu güzel haberlere işaret eder. Böyle bu tarz kemirgenlerin sembolik olarak çıkması, fare hariç, bunlar güzel e, habere işareti. Tabii farenin e, gizli bazı böyle gizemli meselelerle ilgili şeyi sembolize edilir. Şimdi burada sincapın olduğu yerde bakın şunu söyleyeyim, bir boğa sembolü var. Bir boğa burcundan birisiyle ilgili bir iş durumunuz ya da böyle bir yeni tanışma durumunuz olabilir sevgili kovalar. Ve bu kişinin isminin içerisinde şöyle söyleyeyim size, bir N harfi olabilir arkadaşlar, ya da soy isminin ya da A harfi. Böyle madalyona benzer bir şey. Bakın bunun sembolik olarak anlamı şudur. Bir de çok belirgin çıkmış. Yani madalyon arkadaşlar rütbede yükselme. Yani rütbe derken bunu askeri şey olarak anlamayın. Ee, yani böyle işinizde, mevkinizde yükselme durumu. Bu da tabii yükselme demek gelirinizin artması demek, gelirinizin çoğalması, para durumlarının iyileşmesi. Manevi anlamda da aynı zamanda bu yükselişi ifade eder. Madalyon çok kolay kolay çıkmaz arkadaşlar. Böyle bir e, madalyonun çıkması.
Böyle iki tane yılan sıralı çıkmış. Peş, yani peş peşe bir şeyleri öğreneceksiniz. Yani gizli. Belki hakkınızda konuşulan bir şey kulağınıza gelecek. Ve bu anlamda da o kişilere dersini vereceksiniz sevgili kovalar. Ama şöyle bir baktığımda fincan çok temiz, çok aydınlık bir döneme çıkıyorsunuz. Zaten yenilikler siz istemeseniz de sevgili kovalar, yenilikler hayatınızda oluşabilecek yenilikler sizi zorluyor. Zaten geçtiğimiz e, günlerde bir sizde dolunay gerçekleşti. Tabii Kova burcunda. E, tabii bu ister istemez bir baş ağrısı böyle bir şeyi tetikleyebilir. Ben de aynı şeyler hissettim. Ben de kovayım. Ay burcum kova ve yükselenim terazi. E buna rağmen gerçekten böyle bir baş ağrısı olmuştu. Şimdi bu bunlar bir tarafa, tabii bu yeniliklerin olması özellikle sevgili kovalar ilişkilerinizde çok böyle sert olabileceğiniz bir dönem. Yani ne demek bu? Kimseye acımanız olmayacak. Şimdi kovaların şöyle bir ters tarafı var. Bir şeyden soğudu mu o kova burcunu asla geriye döndürmek zordur arkadaşlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Kova burcuyla olduğunuzun işareti şudur. Bu kişi çok yalnız kalmayı sever. Kovalar böyledir. Çok kalabalığı sevmezler. Çok fazla böyle e, gürültülü patırtılı insanları sevmezler. İnsancıldır ama yerine göre insancıl arkadaşlar. O yüzden kova sakinliği sever. Bu yüzden zaten çok kovalar e, çok eğlencelidir aslında ama kovalar bir yönden de. Hani espri şeyleri çok iyidir. Zaten bu da çok zekasından gelen bir şey olduğu için. En marjinal hediyeleri kovalardan alırsınız. Bakın partneri kovalar olan için söylüyorum. Yani sevgili kovalar, e, siz zaten biliyorsunuz bunu. Ama e, bu videoyu başka izleyen burçlardan olan kişiler, yani arkadaşlar tabii bir kova burcuna nasıl hediye alınması gerekirken bunu da düşüneceksiniz yani. Çünkü bir kova burcu size bir hediye aldığı zaman çok ilginç, enteresan bir hediye fikirleri vardır kovaların. Yani hiçbir burçta göremezsiniz. Yani kova burcundan alabileceğiniz hediyeler çok ilginç ve çok güzel hediyeler düşünürler yani. Ee, ve bir ikincisi de tabii şimdi bir şeyiniz varsa bakın yenilik durumlarına alışmak e, durumundasınız sevgili kovalar ve bu videoyu tabii dinleyen e, diğer burçlardan. Şimdi bu sizi biraz yorabilir arkadaşlar. Yani bir Başak Burcu kovayla birlikteyse, bir Oğlak birlikteyse, işte bir Yengeç birlikteyse tabii bu kovanın temposuna uyum sağlamak biraz zordur bu anlamda. O yüzden kovaların kıymeti bilinmiyor maalesef. Ee, yani tempo derken de yani kovalar en ufak işi bile yapsa bile onda bir şeylik vardır yani. Böyle bir e, mucitlik tarafı vardır yani kovaların, böyle düşünebilirler. Yani çok bir konuyu çok beş ayrı farklı şekilde düşünebildikleri için zekası zaten zeka seviyesi bakın bir insanın bundan anlaşılır arkadaşlar.
Yani bir şeyin en kötü kısmını düşünür kovalar, tamam mı? En kötü olabilecek ihtimali ve oradan hesaplamalarını yaparlar. Şimdi sevgili kovalar, bunun yanı sıra burada sizin birileriyle görüşmeniz var ama bu kişileri, kişilerle yol ayrılığına girebilirsiniz. Bu eski flörtleriniz, görmek istemediğiniz, belki de iş yerinde görmek zorunda kaldığınız kişiler. Yani bir e, iş değişim konusu olabilir. Farklı bir yere gidebilirsiniz. Ya da işi bırakıp başka bir e, şeye geçebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. E, ve burada da bir, evet. Bakın şöyle söyleyeyim. Burada balık sembolü var. Bir balık burcu var. Bir oğlak sembolü var. Bunlar tabii sizin birlikte belki geçmişte olduğunuz kişilerin burçları. Ya da şu an belki hayatınızda problem yaşadığınız ama bir türlü bir çözüme kavuşturamadığınız kişiler de olabilir bunlar. Yani bir yol ayrılığı görünüyor. Belki de çok e, sert bir yol, yol ayrılığı da olabilir arkadaşlar. E, çünkü kovaların huzurunu bozan kişi, ben şunu söyleyeyim, e, kesinlikle kovaları bir daha asla ikna edemezler. Çok zordur. Yani kova soğudu mu dediğim gibi bir daha geri döndürmek zor. O yüzden iyi düşünün arkadaşlar. Bir şeyi yaparken ilişkilerinizde e, yani bu kova burcuna mensup kişiler maalesef böyle, yapacak bir şey yok. Yani karşıdaki kişiden bir şey bekler yani kovalar. Yani ondaki o insanlık şeyini görmesi lazım. O samimiyeti görmedi mi e, kova burcunu ikna etmeniz, onunla birlikte olmanız ilişkilerinizde sıkıntı yaşatır size yani. Samimiyetsiz insanlara, gerçekçi olmayan sahte yüzlü kişilere kesinlikle kovalar itimat etmiyorlar. Şimdi sevgili kovalar, para durumlarınız e, çok iyi duruma gidecek. Çünkü madalyonun yükseliş, burada dağ sembolü de var. Yani kariyerde zirve olayı görünüyor. Ve bu e, belki de çok fazla insan tarafından fark edilebilirsiniz. Ne iş yapıyorsanız artık arkadaşlar, böyle sanatsal bazı işler yapıyorsanız bunda fark edilme şeyiniz yüksek. Tabii şimdi aile olan kovalar, böyle evli olan kişilerde de tabii böyle e, evlilikleri çok iyi noktaya gelebilir. Yani çocuklarınızın böyle bir başarılarını falan görebilirsiniz sevgili kovalar. Yani neticede başarılı anne baba demek başarılı çocuk demek arkadaşlar. Yani e, siz tabii aile iyi olursa tabii çocuk iyi oluyor. Yani aile iyi olmadığı sürece yani bizden gelecek nesiller iyi olmaz hiçbir, hiçbir zaman. Yani böyle e, toplum çürümeye gider. O yüzden kova burçları biraz insanlığa hitap ettiği için, yani insanlığın iyi olmasını isteyen bir burç. Yani bir buluş yapar, yani dünyaya bir hizmet eder gider. Yani kovanın görevi budur yani. Evliliklerinde de öyledir. Yani çocuklarına hizmet eder, şeyine hizmet eder. Yani elinden gelebilecek en iyisini yapmaya çalışır kovalar. Yani bu ne diyeceğimi kova burçları çok iyi anlayacaktır.
Şimdi bunun haricinde bir at nalı sembolü var sevgili kovalar. O yüzden şanslı olduğunuz dönemdesiniz. Çok e, böyle bir şeyler sizin çarkınıza dönecek. Yani olmaz dediğiniz şeyler olabilir. Bu arada kovalar böyle bir eğitimiyle ilgili e, ciddi başarıları da olabilir bu dönemde. Yani bunu önümüzdeki dönemlerde de görebiliriz. Evet, çok temiz çıkmış arkadaşlar. Ee, size olabilecek bütün şeyleri söyleyebiliyorum yani buradan e, sembolleri okuyarak söylemeye çalışıyorum daha doğrusu. Ama arkası dönük birisi çıkmış burada. Bazı belirsiz insanlar da böyle hayatınıza girip size böyle bir gizem oyunu yapabilirler. Yani bunlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Hani sizle ilgili bilgi toplamaya çalışabilir bu kişiler. Yani sizi önemsiyorlarsa bakın bunu sosyal medyanızdan anlayabilirsiniz. E, genelde sosyal medyadan kendilerini çok gösterir bu kişiler. Evet, bir kocaman kartal çıkmış, böyle kanatlarını açmış. Bir yerden bir haber bekliyorsanız sevgili kovalar bakın e, bu yirmi üçünde bir yeni ay var ya, yirmi üçünden sonraki dönem sizin için çok önemli. Yani bütün işlerinizin rengi belli olacak. Artık sonbaharda yavaş yavaş yazda bitti bitecek. Sonbahar dönemine de giriyoruz yavaş yavaş. Tabi havalar hala sıcak ama. Ve e, sevgili kovalar, bu yirmi üçünden sonraki dönemler sizin için önemli. Artık işinizin rengi netleşebilir. Bir yerden bir haber, birisiyle ilgili bir sözleşmeniz, bir anlaşmanız varsa bunlar netleşebilir. Onun dışında şöyle bir kafa dinleme dönemine de gidecek kovalar. Tabii biraz kovaların tatile de ihtiyaçları var. Yani böyle çok iki bin yirmi beş yılı çalıştığınız bir dönem oldu aynı zamanda arkadaşlar. Çok koşturdunuz, çok insanlarla işbirliği yaptınız, insanlık için bir şeyler yapmaya çalıştınız. Ee, yani aileniz için, evliler özellikle aileleri için, çocuklar için çok koşturuyorlar. Yani hayatında iyi bir noktaya gelmek için e, kovalar el, böyle ellerinden geleni yapacak kovalar yani arkadaşlar. Evet sevgili kovalar, güzel bir dönem. Bu dönemi iyi bir şekilde e, bence geçirmenizi diliyorum. Zaten yeni ay, yeni ayında güzel yenilik etkileri olacak. Ama böyle bir boynu bükük, böyle bir e, size küsmüş birisi de olabilir, size dargın. E, bununla ilgili bir gelişme olabilir arkadaşlar. Yani ya size tekrar iletişime geçecek, sizden ya bir özür dileme ya tekrar bir araya gelelim, buluşalım, görüşelim gibilerinden bazı şeylerle de uğraşabilirsiniz. Biraz ailenizle ilgili şeylere de koşturabilirsiniz.
Burada bir anahtar sembolü var. Evet, yeni yeni kapılar tabii kovalar için her zaman açılacak. Çünkü Plüton'un etkisi yirmi yıl devam ettiği için arkadaşlar. Hayatınızdaki birçok olacak yeniliğe çok şaşırmayın yani. Onu size söyleyeyim. Evet sevgili kovalar, şimdi tabağımıza bir bakalım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş yorumu sonlandıralım. Bir yorumun daha sonuna geliyoruz. Haziran ayının üçüncü haftası. Şimdi sevgili kovalar. Evet. Üzerinizde tabii göz olayları var arkadaşlar. Bunlara biraz dikkat edin. Ee, çok tabakta bir şey yok. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Böyle bir balina kafasına benzer bir şey var. Tabii çok güzel nasipleriniz olacak. Yani bir yerden beklediğiniz amacınıza ulaşabileceğiniz, yani bir eşya alabilirsiniz. Bir pahalı bir eşya olabilir. Biraz bunlara ne bileyim, kimileri ev alabilir, kimileri araba alabilir. Bunlara girebilirsiniz bu dönem ama beklediğiniz paralar bunlar gelecektir. İnsanın kalbinde ne varsa onlar e, oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani kalbin enerjisi, bildiğiniz gibi kalp demek yaratıcıyla tamamen gönülden iletişime geçmek demek yani. Evet sevgili kovalar, başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Yorumu beğendiyseniz beğeni yapabilirsiniz ve kanala da abone, destek vermeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.